Herkese merhaba ShiftDelete izleyenleri. Biraz önce ofise bir kutu geldi ve herkes heyecanlandı. Çünkü gelen kutu Redmi Note 10'du. Şimdi Furkan, Redmi Note 10'u zaten sen inceledin, kutudan da çıkardın diyebilirsiniz ama bu seferki gelen model 5G destekleyen modeli ve bu 5G destekleyen modeli normal Note 10 modelinden daha farklı. Sadece 5G'yi mi destekliyor gibi soru işareti varsa aklınızda, tabii ki hayır. Sadece 5G destekleseydi zaten kutudan çıkartmazdık. Ama bu telefon yakın zamanda Türkiye'de satışa çıkabilir ve 5G'yi desteklemesiyle beraber farklı özelliklere de sahip. Bugün sizlerle beraber Xiaomi Redmi Note 10 5G kutusundan çıkartacak ve ilk bakışta bizlere neler sunuyor buna yakından bakacağız. Aykut biraz yaklaşsana, şöyle kutuya bakalım. Şimdi kutunun üzerinde bir jelatin var. Ben bu jelatini çıkartmak istiyorum çünkü parlıyor. Şöyle çok soktum galiba. Şöyle biraz çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi Xiaomi Türkiye garanti belgesiyle geldi bu telefon. Hani herhangi bir şekilde Çin'den getirmedik. Böyle kaçak göçek biliyorsunuz bazen telefon gelebiliyor Türkiye'ye ama bu telefon onlardan değil, 5G modelini destekleyen Redmi Note 10 modeli şu anda elimizde. Burada yazı yazıyor, burada da yazı yazıyor. Alt tarafa baktığımız zaman IMEI var. Kutu sade bir kutu ve bize mavi renk mi geldi acaba? Onu merak ediyorum. Ben beyaz renk istiyorum. Mavi çok sevmiyorum. Şöyle bir açıyorum. Mavi mi geldi?
Mavi.
Gördün mü?
Yok, görmedim.
Ya <laughs> ne gelmiş? Aa, ikimiz de bilemedik. Yeşil gelmiş. Aa, bak bu çok güzel olabilir. Dur şimdi. Burada ne var, ilk buralara bir bakalım. Her zamanki gibi Xiaomi'nin böyle uzun uzun işte garanti kartı, okumamanız gereken kartlar ki başınıza bir şey gelirse okuyun. Bakmayın benim öyle dediğime. Burada da bir koruma kılıfımız var. Şimdi telefonu aldığınız zaman koruma kılıfını ek olarak para vermek zorunda değilsiniz. Gidip kalitelisini almaya çalıştığınız zaman böyle 100 lira, 120 lira, 200 lira para vermek zorunda kalıyorsunuz. Güzel. Şimdi bak çıkartıyorum. Hazır mısın? Bak.
Adaptör.
Adaptör geliyor. Bakalım gücü kaç? Bak burada ne yazıyor? 22.5 Watt maksimum gücü varmış. Bu biraz daha düşük. Normal telefonunki hatırlamıyorum. 33 müydü? Ona bir bakmak gerekiyor. Açıklamalar kısmına yazarım ben. Ama bu 22.5 Watt gücündeki adaptörün de şarjına inceleme yaparsak bakarız. Burada ne varmış? Tabii ki de bir Type-C'li şeyimiz var, kablomuz var. Bu çok güzel. Hemen şöyle gelelim artık telefonun neyine, kendisine. Şimdi burada Redmi Note 10 5G modelini görebiliyoruz. MediaTek işlemci kullanılıyor ve normal Note 10'a göre ekranda farklılıklar var ve diğer farklılıkları da ben sizlere kurulum sırasında söyleyeceğim. Şöyle bir bak, sese bak, gelsene yapalım şöyle bir şey. Bak şöyle biraz <laughs> eğlenceli bir şekilde çıkartmış olduk. Şurada IMEI yazıyor. Onu bir hemen kurtarayım oradan. Ve renk hakkında ne düşünüyorsun?
Ben çok sevdim.
Maviden daha mı iyi?
Yani bence güzel.
Bence de maviden daha iyi. Arka taraftaki kamera tasarımına baktığımız zaman burada hani AI Vision, yani yapay zekaya sahip olduğunu belirten bir yazı var. Şöyle açalım bir hemen. Şuradaki ekran koruyucunun ne kadar büyük bir pay bıraktığını bırak. Allah Allah, niye böyle yapmışlar? Bak 5G ile açılıyor. Tabii ki ülkemizde 5G yok. Yani 2 yıla 3 yıla gelirse ki bu telefonu hala kullanıyorsanız alınır. Sırf 5G var diye bu telefonu almayın ama farklılıkları ben size söyleyeceğim. Gelin şu masaya bir oturalım, telefonu kuralım ve özelliklerine yakından bakalım.
Arkadaşlar telefonu elime aldım ve anlatmaya başlıyorum. Anlatırken normal Note 10 modelindeki farklılıklardan da bahsedeceğim. Belki yakında karşılaştırmada gelir. Benim gözüme ilk batan detay buradaki IPS LCD ekran oldu. Note 10'un ekranında daha farklı bir ekranla karşılaşmıştık ama buradaki ekranın en büyük özelliğini telefonun kutusunu açınca söyleyeceğim. Bu arada dışarıdaki kuşlar stüdyomuzu esir aldı. Yani devamlı kuş sesi gelirse de anlayın. Şu anda kuşlara karşı yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Evet, alt katın internetine bağlanmış olduk. Görmüş olduğunuz gibi 2.4 GHz, 5 GHz, yani telefon Wi-Fi 6'yı desteklemiyor. Sen 5G'yi destekle ama git Wi-Fi 6'yı destekleme. Bu arada bataryamızı da kutudan çıkartırken 61 olarak geldi. Şimdi telefonu bir hızlıca bir kuralım. İçerisinde dolaşırken sizlere özelliklerden bahsedeceğim. Özellikle kamera tarafında fotoğraflarla anlatımı desteklemek istiyorum. İnternetimiz hızlı. Telefon birkaç dakika içerisinde kurulurmuş. Şöyle bir adımları atlayalım. Herhangi bir kopyalama istemiyorum. Bu benim ilk telefonummuş gibi. Bu arada renkler Aykut baksana şu yandan yeşillik gözüküyor. Hani eğer bir gün olur da böyle bir Note 10 5G modelini almak isterseniz tavsiye ederim. Hemen bunu da bir gireyim. ShiftDelete.Net'in çok gizli hesabını girdim ve artık her şeyi kabul ediyorum. Kullanım verilerim falan. Bu kuruluma da devam etmek istiyorum. Yani ilginç bir durum var. Bu kurulum iki adımlık bir kurulum. Onu sonraya bırakıyor. Zırt pırt bizden uyarı istiyor. Bak yine daha sonraya bırak dedi. Vallahi tam benim ya. Bu telefon benim arkadaşlar. Üşengeç bir <laughs> telefon. Devamlı olarak ayarları daha sonraya bıraktıran bir telefonla karşı karşıyayız. Ve bu işlemde birkaç dakika sürecek. Ardından da telefona kavuşmuş olacağız. Bu arada bu şarjı 61. Bakalım hani telefonla işim bittiği zaman kaç olacak? Eğer ben unutursam da siz bakmış olursunuz. Ve hemen şöyle bir anlatmaya başlayalım. Bu arada telefonların tasarım farkından bahsedeyim. Bu telefon daha ağır bir telefon. 5G modeline geçtiğimiz zaman yani 178 gramlık ağırlık 190 gramlık ağırlığa kadar çıkıyor ve telefonda bir kalınlaşma görüyoruz. Normalde 8.3 milim kalınlığında olan telefonun 9 milim olduğunu görebiliyoruz. Bir tasarıma bakalım bu kurulumla gerçekleşirken. Alt tarafta Type-C'yi görebiliyoruz. Bu tarafta da hoparlörü görebiliyoruz. Burada bir parmak izimiz var. Bir ses azaltma arttırma tuşumuz var ki yukarıda da bir hoparlörümüzün olduğunu tekrar görebiliyorum. Stereo hoparlör olması gerçekten güzel. Burada da tekrar 3.5 mm jack girişi var. Bunun aşağıda ya da yukarıda olması bazı kişiler tarafından hani yani yukarıda olsa hoşuna gitmiyor. Aşağıda olursa işte oyun oynayamadığını söylüyorlar. Sizin fikirlerinizi lütfen açıklamalar kısmına yazın. Benim herhangi bir şekilde Xiaomi ve diğer adımları birleştirme gibi bir isteğim yok. Yalnızca parmak izini kuracağım. Burada bir desen oluşturmamı istiyor. Ben şifremi neymiş unutmamam gerekiyormuş. Her seferinde aynı şekilde bizleri bekletiyor. Şöyle L çizeyim. Sonra tekrar bir tane daha L çizeyim. Bu parmak izini kurtaran bir şifre olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle parmak izini ekleyelim. Bakayım. Bir tık yavaş geldi gibi. Ben sana söyleyeyim. Bak.
A few moments later.
İlk seferde kurulumdan dolayı mı diyorsun?
Evet.
Yani bundan bir önceki incelememiz Poco F3'tü. İncelemesini kanalda bulabilirsiniz. Parmak izinin ne kadar hızlı olduğunu hem anlattım hem de orada gösterdim. Oradan da tekrar bir bakabilirsiniz ve artık hazırsınız diyor. Benim yapacağım ilk şey ne biliyor musun? Hemen bir yazılım güncellemesini kontrol etmek istiyorum. Yazılım güncellemesi var mı yok mu? Bir de şu parmak izini bir gerçekte deneyelim ama her telefon ilk açıldığı zaman böyle hafif bir kafası gidip gelebiliyor. Hani biraz kasarsa ilk başta o normal olduğunu söylemem gerekiyor. Evet, telefonun biraz yavaş yavaş geldiğini söylemiştim. Böyle şu an kuruluyor. Dokunmayacağım. Dokunursam büyük ihtimalle kasacak. Bu arada ekran 90 Hz normalde. Şu an bir 90 Hz göremedim. Hemen bir ekran kısmına bir gidelim. Ve evet, 60 Hz ile geliyor. Yenileme hızını artık 90'a çıkartmamız gerekiyor. Ki en büyük farklardan bir tanesi normal Note 10 modelinde ekran Super AMOLED bir ekran olarak geliyor ve herhangi bir yenileme hızında farklılık göremezken bu telefon IPS LCD bir ekranla geliyor ki biz bunu çok net bir şekilde hissedebiliyoruz. Yani Aykut çok belli değil mi? Yani artık IPS LCD ekranı hani görebiliyoruz. Aykut bana kıs dedi. Şöyle hafif kısayım. Ekranın 90 Hz yenileme hızı şu işe yarıyor. Bu geçişlerde mesela timeline'da yukarı aşağıya kaydırırken ne oluyor? Telefon daha hızlı bir şekilde sizlere ekranı yenilediği için bize daha akıcı bir deneyim sunabiliyor. Bu arada hani ekranı kaydıramazsın ya, bak sese bak. Duyuyor musun sesi? O çok kötü bir his. Onu hiç sevmiyorum. Bu arada arama geçmişimiz burada. Trabzonspor şampiyon oldu mu diye birisi arama yaptı. Bana büyük ihtimalle benim. Ekranın büyüklüğünden bahsedeyim sizlere. 6.5 inç büyüklüğünde bir ekranımız var. Full HD Plus yani 1080-2400 çözünürlüğündeki bu ekranı IPS LCD ekranı olduğunu zaten söyledim ve Corning Gorilla Glass 3 ile beraber korunuyor. 400 nit tipik bir parlaklığı var. 500 nite kadar da çıkabiliyor. Ayrıca baktığınız zaman ekran kasa oranı %83 olarak karşımıza tekrar çıkmış ki buradaki bak ön kamerayı nasıl sana gösterebilirim? Mesela şurada ön kamera görüyorsun. Kutusundan çıkarttığımız bir telefona yazılım güncellemesi gelmiş mi? Şu anda hangi yazılımı kullanıyor? Bir bakalım. 12.5 kullanan telefonlar da var. Şöyle üstüne tıkladığım zaman kararlı sürümü olduğunu görebiliyoruz ve evet 317 MB'lık bir güncelleme gelmiş. Sistem dengesi arttırılmış. Telefonun yazılım güncellemesini yapıp bir oyun oynarım sizler için ki onu da yakından bakmış oluruz. Şimdi işlemciden bahsedeyim. Normalde Snapdragon 678 işlemcisiyle karşılaşırken burada MediaTek Dimensity 700 işlemcisiyle karşılaşıyoruz ve bu işlemci 5G'yi destekleyebiliyor. Snapdragon 678 işlemcisi Note 10'da kullanılıyordu ve o 5G'yi destekleyemiyordu. Bu telefonu desteklemesi gayet güzel. Telefonla alakalı oyun performansını merak ediyorsanız hemen şöyle PUBG Mobile'e giriyor ve sizler için PUBG Mobile'i indiriyorum. Ardından da gelin şu oyunun bir performansına yakından bakalım.
PUBG Mobile'deki oyun performansını da görmüş olduk. Şu anda arayüzün akıcılığı hakkında söyleyebileceğim çok negatif bir yorum olmadığını sizler için belirteyim. Hani istediğim her yere tak tak girebiliyorum. Şöyle araçlara geleyim, oyunlara geleyim. Arayüz konusunda herhangi bir sıkıntı durum yok. Ve şöyle söyleyeyim, artık kamera tarafına geçmenin vakti geldi. Şimdi arka tarafa geldiğimiz zaman biraz da kamera tarafından bahsedelim ama bir tasarım görün bakın. Burada 5G'yi desteklediğini gösteren bir ibare bulunuyor. Redmi yazısının yanında bu arada yeşil gerçekten güzel. Parmak izi bırakıyor mu sorusunda işte böyle cevaplayacağım. Şu anda kamerada göstermiyor olabilir ama bir tık bırakıyor. Özellikle yaz aylarında hani elleriniz terlediği zaman bir tık daha fazla bırakabilir. Burada tam 3 farklı kamera görüyorsunuz. 3 farklı kameranın özelliklerine baktığınız zaman ana kameradan Note 10'da olduğu gibi, yani 5G modelini desteklemeyen modelde olduğu gibi 48 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyaframa sahip bir kamerayı görebiliyorsunuz. Gelelim makro kameraya. Makro kamerada 2 megapiksel çözünürlüğünde, derinlik kamerasında da 2 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera görebilmek mümkün. Şimdi burada bir kamera eksik. Bakın makroyu saydım, derinliği saydım. Ancak bu 5G modeline geniş açılı kamera koymamışlar ve bu ana kamera aynı zamanda Full HD videolar çekiyor. Yani Note 10 modelinde olduğu gibi hem geniş açılı kameradan feragat ediyorsunuz hem de 4K 30 FPS videolar çekebilmek yerine Full HD 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz ki bu artık 2021 yılındaki bu seviyedeki telefonlarda, özellikle 5G telefonunda bence kabul edilemez bir durum ki beni mutsuz ettiğini çok açık ve net söyleyeyim. Bir ön kameraya geçelim. Biraz bekletti gibi ama bir ilk kurulumdan dolayı olabilir. Ondan dolayı şöyle bir her şeyi kapatayım. Bu arada ekranın kaymaması çok kötü bir his şu an. Beni bayağı bir zorluyor. Hemen girdim kamera. Evet, yine bir tık geç açıldı. Tekrar gireceğim. Yani durum bu. Kendi değerlendirmenizi kendiniz yapabilirsiniz. Şöyle bir gelelim video tarafından mesela hemen bakalım. Bakın burada ne var? Full HD 30 FPS videolar var maalesef. Makro kamera var, derinlik var. Yani makro kamerayı koyacağına geniş açılı kamera koysan ey mi? Bilmiyorum yani kullanıcılar hiç dinlemiyorlar mı? Gece kameramız var ki gece modu güzel. Hani gece kamerasından kastım aslında yazılımsal olarak yapabiliyor. 48 megapiksel çözünürlükteki kamerayı kullanmak için buraya tıklamanız gerekiyor. Ve buradaki şu özellik düzenini koruduğunuz zaman burada işte portre modunu, pro modunu farklı yerlere alabiliyorsunuz. Renkleri değiştirebiliyorsunuz. Sesi değiştirebiliyorsunuz. Bunlar Android telefonlardaki güzel özelleştirebilir konular ama dediğim gibi arka kamerada bir telefon şeyin olmaması kötü. Şimdi ön kameraya geçtik. Şu telefonu yatırdım ve artık bizi Note 10 5G'nin kamerasından görüyorsunuz Aykut'la beraber. Full HD bir görüntü bu tabii ki. Şöyle mikrofonu da kapatmayayım. Ses nasıl geliyor size bunu söyleyin ve stüdyo ışıkları altında bir ön kamerayla çekim yapıldığı zaman kamerayı beğendiniz mi beğenmediniz mi bunu yazın. Ve size şöyle söyleyeyim, sıra artık arka kameranın fotoğraflarına bakmakta. Gelin bu telefona çekilmiş fotoğraflara da yakından bakalım.
Ön kamerayla 8, arka kamerayla 48 megapiksel çözünürlüğünde çekilmiş olan fotoğrafları artık görmüş oldunuz. Biraz da hem depolama alanından hem de bağlantı tarafından bir konuşalım. Aa, ayarlara giremedim. Bastım, şimdi girdim ve sizi hemen şurada bir depolama alanına götürmek istiyorum. Ve burada hemen telefon hakkında kısmından depolamaya giriyorum. 128 GB'lık modelde görmüş olduğunuz gibi telefon 19 GB'ını kullanarak hayatına başlamış oldu. Peki bu telefonda ne kadar RAM var derseniz tüm özellikler kısmına girdiğimiz zaman 4 GB'lık bir RAM ile karşılaşabiliyorsunuz. Telefonun 256 GB'lık modelinde 8 GB RAM'e kadar çıkabiliyorsunuz ama yani bu Türkiye cihazında biraz yetersiz bir RAM olabilir. Yani 6 GB de beklerdim. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Wi-Fi tarafına bir bakalım. Wi-Fi tarafında burada Wi-Fi 5 ile karşılaşabiliyoruz. Bu sürümde normal Note 10 modelinde de herhangi bir farklılık yoktu. Buraya NFC yazarak NFC özelliğinin var mı yok mu olduğunu da anlayabilirsiniz. Ben yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi NFC özelliği de karşımıza çıktı. Olur da bir gün Bluetooth'ta bir şeyler atmak isterseniz karşı tarafa Bluetooth sürümünün Note 10 modeline göre daha yüksek olduğunu, Note 10 5G modelinde yani bu modelde 5.1 olduğunu sizlere söyleyeyim. Genel olarak telefonun içine özelliklerine bakmış olduğumuzu düşünüyorum. Hemen Call of Duty Mobile'ı da bir deneyelim. Ha, şimdi deneye basarsanız direkt hazır uygulamadan hızlı bir şekilde denetiyor ama benim konum şu anda o değil. Hemen geri geliyorum. Zaten oyun performansını sizlere göstermiş olduk. Gelin videoyu kapatalım. Arkadaşlar bu telefon ne yapsın? Yani iyi bir telefon mu, kötü telefon mu? Yani geniş açılı kameranın olmayışına hala inanamıyorum. Şöyle bir tekrar bir girip bakacağım. Bir telefonda geniş açılı kamera nasıl olmaz ya? Yani bir arabanın tekerleği gibi bir şey. Bu beni çok üzdü. Bir. İkincisi yani Full HD video çekiyor. Artık 4K video çekmem gerekiyor. Tabii hani her telefon 4K video çekince çok iyi video çekiyor manasına gelmiyor ama bunlar göze batan detaylar. Benim size tavsiyem, eğer yani Note 10'dan daha pahalı olacaksa Note 10 5G modeli, gidin Note 10 alın. Hani daha mutlu olursunuz. Tabii şöyle de bir durum var. Bu telefon IPS LCD ekranının yenileme hızı daha yüksek ve bundan dolayı sizi telefon kullanım sırasında oyunlarda daha mutlu edebilir. Ancak hangi telefonun işlemcisi daha güçlü derseniz şu anda bu telefonun işlemcisi güçlü gibi duruyor ve bir karşılaştırma videosuna ihtiyacımız var gibi. Eğer beğeni sayısı yeterli bir şekilde gelirse tabii ki karşılaştırma videosunu sizler için çeker ve neyin ne olduğunu sizlere detaylı bir şekilde göstermiş olur. Ayrıca bu telefon inceleme videosunu istiyorsanız da Yeşil Robot diye bir YouTube kanalımız var. Orası Android'in dünyası. Oraya da abone olarak bekleyebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.